Bursa'yı Balıkesir, Bandırma, Bursa, Yenişehir, Osmaneli hızlı tren hattı projesiyle yeniden demiryoluyla buluşturuyoruz. Projemiz çalışmalarını sürdürdüğümüz toplam 145 kilometre altyapı ile 201 kilometre üst yapı yapım işini kapsamaktadır. Bu projemiz tamamlandığında hem Ankara-Bursa hem de Bursa-İstanbul arası seyahat süresi 2 saat 15 dakika olacaktır. Bursa'da devam eden bir diğer önemli raylı sistem projemiz de Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi Metro projemizdir. Toplam 4 istasyon ve 5 kilometre uzunluğunda olan Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi metro hattımız tamamlandığında Bursa ilimizdeki raylı sistem uzunluğu 52 kilometreye ulaşacaktır. Bursa Yenişehir Osmaneli Yüksek Hızlı Tren Hattı ile metronun entegre edilmesiyle tüm Bursa'nın hızlı tren erişimi için rahat ve dakik bir seçenek sunulmuş olacaktır.